Misin bunlar barışsın?
Benim bu şahane babaya bir tebriğim daha olacak. Bir çocuğun daha olacak Ömer. Hamileyim.
Bu Bade meselesine alışsan iyi edersin.
İle hiç yüz göz olmak istemiyorum.
Nursema'nın telefonunda eski sevgilisiyle mesajlarını yakaladım.
Sahte evlilik yapacak bir kadın mısın? Yoksa sen o adama aşık mı oldun ha?
Baştan biz sınırlarımızı çizersek bu evde mutlu mesut yaşarız
Kızılcık Şerbeti'nde tansiyon zirve yapıyor. Yeni bölümde adeta herkesin maskesi düşüyor. Aldığımız kulis bilgilerine göre Rüzgar ve İlhami Hoca'nın diziye dahil olmasıyla dengeler tamamen değişecek. Geçtiğimiz sezon yarım kalan hikayelerin bu kez çok daha sert şekilde geri döneceği konuşuluyor. Özellikle Nursema cephesinde yeni bir sınav kapıda. Öte yandan Fatih, Başak'ı başka bir erkekle gördüğünde içindeki kıskançlığı gizleyemiyor. Daha dün Doğa diyen Fatih Bey'in bugün Başak'a doğru hızla yönelmesi, bu evlilik gerçekten bir oyun mu yoksa büyük bir aşka mı dönüşecek sorusunu gündeme taşıyor. Asıl bomba ise Ömer ve Kıvılcım'ın sünnet düğününde patlayan olay. İkilinin yakınlaşmasına tahammül edemeyen Bade, tüm gözlerin önünde sahneye çıkarak ortalığı karıştıracak hamle yaptı. Düğünde söylenen hamilelik iddiası kısa süreli bir şok yaratacak olsa da bu yalanın ortaya çıkması uzun sürmeyecek. Bu büyük şovun ardından Kıvılcım, Ömer'e karşı sessiz kalmayacak ve tepkisini net bir şekilde ortaya koyacak. Yaşananların yükünü tek başına taşımakta zorlanan Kıvılcım için ise kulislerde konuşulan yeni bir ihtimal var. Asil ile beklenmedik bir yakınlaşma. Son perde kapanırken Emir ve Çimen cephesinde de sürpriz bir barış sinyali geliyor. Ayrılık uzun sürmeyecek gibi görünüyor. Peki sizce kartlar yeniden mi dağıtılıyor? Kıvılcım'ın yeni adresi Asil mi olacak? Yoksa Ömer defteri tamamen kapanacak mı? Yorumlarınızı mutlaka yazın.